Osman Doykun, Rebii Karatekin Ortaokulu Müdürüyüm. Bugün okulumuzda Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğü İnsan Mektebi kapsamında yapılmakta olan kampanya kan bağışında Türk Kızılay ile birlikte çalışmaktayız. Çevremizdeki gönüllü vatandaşlarımız, öğretmenlerimiz, velilerimiz kampanyaya destek vermektedirler. İnşallah bundan sonra kampanyamız ileriki senelerde devam edecektir. Katılanların hepsine teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Türk Kızılayı Konya Kan Bağış Merkezi'nden Özlem Arslan Kuru ben. Bugün yine okulumda kampanya var diyoruz. Rebii Karatekin Ortaokulu'ndayız. Konya'da okulumda kampanya var dedik. bir milyona yakın kişiye birlikte ses olduk. Yaklaşık iki yüz bin öğrencimizle birlikte iyiliği paylaşıyoruz aslında okullarda. Çocuklarımız büyüklerine kan bağışlayarak kahraman olmayı anlatıyorlar. Çok da güzel anlatıyorlar. Öğretmenlerimiz onlara önderlik ediyorlar. Okulumda kampanya var çalışmaları hızla devam ediyor. Bugüne kadar bize destek veren öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze ve katılan çok kıymetli velilerimize teşekkür ediyoruz. Okulumda kampanya var, bir birliktelik hareketi, bir iyilik hareketi.
Ya biz de deminden diyoruz ya, ben mesela şey yaptım ya. Herkes aynı şekilde yani. Bir yağmur.
Sigara kullanmıyoruz.
Bana niye şey
Bolca su kolumuza sabunla kendimizi sigara.
Kalk.